Ben Faruk'un oradayken gidiyorum. Elmayı getirdim.
Ama bak işimize yaradı.
Bereler çıkar. Bereler çıkar.
İyi fotoğraf. Ne bak? Ne var orada ya?
Biz Belen'de orman işletmede çalışmakta olan yaklaşık biz 80 kişilik bir grubuz. 6 Ocak itibarıyla bizi işten, işimiz fes oldu. İşimizin bittiği söylendi. 9 aylık bir müddetmiş. Ama çıkarttıkları tarih olan 6 Ocak, yani Ocak ayı itibarıyla hiçbir yerde iş bulamıyoruz. Çevremizde de Suriyeli sığınmacılar olduğundan nerede bu yevmiyeydi, günlük işlerdi, hepsi onların eline geçti, tek eline geçti. Çünkü biz bir aile geçindirirken onlar 5-6 kişi bir aileyi geçindiriyorlar. Her evde 5-6 kişi, adam 20 liraya çalışıyor veyahut da 15 liraya çalışıyor. 6 kişi çalıştığı için 90 lira yapıyor. Biz 15 lirayla bir evimizi nasıl geçindirelim? Bir ev kiramız zaten 400-500 lira. Bu sığınmacılar yüzünden kiralar 2 katına, 3 katına çıktı. Çıkarıldığımız ay Ocak ayı olduğu için tamamen mağdur bir duruma düştük. Gittiğimiz her yerde iş yok, iş yok, iş yok şeyle evimize dönüyoruz. Biz 3 ay beklenmemiz söylendi. 3 ay sonra da garanti değil bu iş. 3 ay sonra başvurabileceğiz tekrar bu yapılan programa. Ama geçtiğimiz yıl Haziran ayında, 7 Haziran öncesi Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu adına da orman diktik geçtiğimiz yaz Arsuz yolunda. Dedi ki ben bu işçileri çıkartmayacağım dedi. Yani NTV'de hepimiz duyduk bunu, çok sevindik. Dedi ki ben bu işçileri seçim yatırımı olarak almadım spikerin sorusu devamında. Ben bunları devamlı çalıştıracağım dedi. Ama aralığın sonunda dediler ki 6 Ocak'ta bu iş bitecek. İş bitti, şimdi kaldık. 20 gündür nereye gittiysek iş yok, güç yok. Biz ne yiyeceğiz bu kış günü? Kömür yok, yakacak yok, yiyecek yok, kira ödemek yok, elektriği yok, suyu yok. Biz devletimizden mağduriyetimizi gidermesini istiyoruz. Çünkü devletimiz maşallah çok büyük bir devlet. Dünyada uzanmadığı elinin yeri yok. Maşallah Allah daha da kuvvetli etsin. Kuvvetli olması için her şeyi de yaparız. Ama bize de bir el uzatsın. Bize de bir mağduriyetimizin giderilmesi için bize de yardımcı olsun. Kızım liseye gidiyor şu anda, lise 1'e. Maşallah teşekkür oldu ama o teşekkürün devamı için ona ben ihtiyaçlarını karşılamam lazım. Oğlum ana sınıfında. Çoğu zaman gönderemedim vallahi. Niye yalan söyleyeyim? Öğretmen diyor ki ne? Bu hafta 30 milyonluk şey vereceksiniz. Ben haftada 30 lira ben kazanmıyorum ki ne? Nasıl veririm 30 lira haftada? Yiyecek içecek parası. Vallahi okul girdi gireli ancak 10 gün gönderebildim.
Yok bu hafta yemek gidecek, yok bu hafta şu gidecek. Kızım aynı keza ben yemiyorum içmiyorum aman diyorum kızım harçlıksız gitmesin. Kız çocuğu harçlıksız gider mi? Ha devlet veriyor. Ayda 60 TL. Ha, senin verdiğin 60 TL kurbanım Allah'a ancak kalemini silgisine yeter. Allah razı olsun ama yetmiyor. Geçinemiyoruz. Yani devletimizin büyüklüğüne sığınaraktan yardım talep ediyoruz. İnanıyorum ki bu talebimiz de geri çevrilmeyecek.
Arkadaş Ali Sarıcı arkadaşımızın söylemiş olduğu sözlere aynı şekilde mutabız. Ve bizim de iki çocuğum var. Biri teşekkür aldı. Öbürü normal bir şekilde ikinci sınıfta gidiyor. Ama bunun ilerisi için nasıl yapacağımızı ve ne gibi şeylerde bulunacağımızı ümit edemiyoruz. İlerisini düşünemiyoruz. Çünkü işsizliğin sıkıntısı çok büyük olduğundan dolayı ne yapacağımızı bilemiyoruz. Nereye gitsek işsizlikle veya iş olmayacağından dolayı eve ekmek götüremiyoruz.
İki çocuğum var benim de. Birisi okula gidiyor. Kış ortasında olduğumuz için hayat şartlarımız bizi daha da zorlaştırıyor. Yani yetkililerden mağduriyetimizin giderilmesini istiyorum. Vallahi her türlü işi arıyoruz. İnşaatta olsun, başka şekillerde olsun.
Yövmiyeci olarak.
Ama Suriyelilerden dolayı bir türlü iş bulamıyoruz. Onlar çok cüzi bir fiyata çalışıyorlar. Günlük 20-30 liraya çalıştıkları için her yerde iş kapıları bize kapanmış durumda şu an.
Biz de iş gelir diye böyle kahvelerde bekliyoruz. Benim de bir çocuğum var. 3 yıldır evliyim. Ne yapacağız bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, nereye gidiyorsunuz?
Şimdi iş aramaya gidiyoruz abiciğim.
İş aramaya gidiyoruz.
Şansımızı arıyoruz.
Aramaya.
İş aramaya gidiyoruz inşallah.
Yani ne iş olursa yani.
Ne iş olursa bilmiyorum.
İş fark etmiyor bizim için.
Hani geri orman bünyesine alınma şeyimiz olursa daha da iyi olur.
Evet. Biz iş istiyoruz. Yardımdan mardımda işimiz yok biz. Biz çalışıp evimize kömürümüzü de alırız, yiyeceğimizi de alırız. Biz iş istiyoruz. Kalıcı bir iş, devamlı bir iş.
Kalıcı olsun ekmeğimize,
İster asgari ücretliye de razıyız yani biz. Biz diğer şey istemiyoruz. Yüksek maaş da istemiyoruz.
süreklilik olsun işimiz.
Daim olsun yeter.